Çinko'ya geldiğimizde demirden sonra insan organizmasında en yaygın bulunan minerallerden biri. Çinko neden bu kadar önemli? 300'den fazla enzimatik reaksiyona giriyor. Enzimatik reaksiyon neydi? Sağlıklı işlemlerin gelişmesi için gerekli olan maddeler enzimler. Ve bu çinkonun birçok enzim var vücudumuzda da önemi şu arkadaşlar, hormonal enzimatik reaksiyonlara da giriyor. Hani pek çok enzimatik reaksiyona giriyor ve hormonal yapıları da destekliyor. Bu neden önemli? İşte demin büyüme gelişme dedik. Çocuklar sürekli büyüyüp gelişiyorlar. Sürekli bir hormon yapısı var. Nedir? Bunun desteklenmesi önemli. Yine çinko da bağışıklık ve bağırsak hücre yapısına katılıyor. Pek çok biyokimyasal süreç için gerekli. Laktofermin içeriğinde bulunan çinko normalde yararlanımı zor bir madde çinko. Pikolinat formu. Pikolinat şu demek, mineralleri saf şekilde aldığınızda vücut bunu kullanamaz. Onu mutlaka bir organik bileşikle kaplamak gerekir. Laktoferminin içeriğindeki çinko hem pikolinatla kaplanmış yararlanımı yüksek çinko hem de laktoferinden dolayı zaten hücre geçişi de fazla. Yani çinko eksikliğinde de aslında laktofermin güzel bir takviye.